yirmi dört Temmuz'da ibadete açılan Ayasofya-i Kebir Camii'nde hutbe okuyan Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın "Bizim inancımızda vakıf malı dokunulmazdır, dokunanı yakar, vakfedenin şartını çiğneyen lanete uğrar" şeklindeki açıklaması farklı anlamlandırılmış ve tepkilere neden olmuştu. Geçtiğimiz günlerde Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, konunun başka yerlere çekildiğini belirterek yazılı bir açıklama yaptı. Açıklamasında şu ifadelere yer verdi. Genel olarak vakfiyelerin sonu vakıfın bedduasıyla biter. Bu vakfımı kimler amacı dışında kullanırsa Allah'ın, meleklerin, peygamberlerin, tüm Müslümanların laneti onların üzerine olsun şeklinde. Ben de hutbede buna atıfta bulundum. Sadece Ayasofya'yı değil, tüm vakıf mallarını kastettim. Geçmişi değil, bundan sonrasını kastettim. Uğramıştır demedim. Çiğnerse lanete uğrar dedim. Atatürk seksen iki sene önce vefat etti. Vefat eden insanlara dua edilir, beddua değil. Geçen geçmiştir. Allah, onlar gelip geçen bir ümmettirler. Onların kazandıkları kendilerine, sizin kazandıklarınız sizedir. Siz onların yaptıklarından sorumlu değilsiniz. Bakara yüz kırk birinci ayetiyle bizi uyarmaktadır. Biz geçmişe takılmadan geleceğe bakmalıyız şeklinde bir yazılı açıklama yapmıştı. Bugün de Atatürkçü Düşünce Derneği Şube Başkanı Adnan Gündoğdu, Mersin Adliyesi önünde bireysel amaçlı dilekçe vermek için adliyeye gelenlere bilgilendirme amaçlı açıklamalarda bulundu.
Umarım Türkiye'ye hukuk devleti olduğunu bir kez daha ortaya koyar.